Şimdi bir süredir sürüyorum. Çok güzel be. Yani şeyi ne, coğrafyası falan filan onları geç. Bizim ülke daha güzel her türlü de. Ama abi trafik yok. Araba yok. Bomboş. Ve çok güzel. Tam motor sürmelik yani. Hani çünkü tehlike yok. Hani bak yolun, asfaltın güzelliğine bakar mısın ya? Müthiş. Yoldaki tabelalara dikkat etmek lazım. Hani bit tabii buralar 120-130 daha güzel olur ama hiç böyle yurt dışında trafik cezası yesim yok yani. Çünkü bilmiyorum ne kadar biliyorsunuz da korkunç trafik cezaları. Bizimki gibi böyle hani 150 liraya 200 liraya kurtaramıyorsun. Burada böyle 200 euroya kurtarıyorsun yani. O yüzden tatilin bütün parasını yolda harcamak istemiyorum. Gerek geze geze gideriz. Ama çok güzel ya. Şu trafiksizlik, arabasızlık beni benden aldı ya. Öyle kilometre başına düşen araba sayısı 2. Bir karşıda bir burada. Arkada yok zaten. Oo, hacı dayı. Kayalar düşmüş bak yola.
Demek ki bu tepelerden mepelerden geçerken dikkat etmek lazım. Baya benim depo gibi kaya düşmüştü yani. Allah'ım yine çok rüzgar var. Ya Rabbi yine çok estiriyor. 90 diyor, 96 ile gidiyorum. Bir kanaat notu verirler herhalde. Şimdi bunu artistik için yapmıyorum, bunu serinlemek için yapıyorum. Bacak arasından geçen hava insanı serinletir. Oo. Bu arada pantolon olarak da şu Tek 90'ın pantolonlarından kullanıyorum. Bu kadar gürültüde duyuyor musunuz bilmiyorum ama Tek 90'ın pantolonu güzel ya. Yani Hengerike'nin alt üst takımı var bende normalde. Biri Valley, biri bir şey. Böyle bir iki ayrı parçaya alıp takım yaptım ben. Güzel bir şey oldu. Biri Desert, biri Valley. Ama hangisi Desert, hangisi Valley bilmiyorum. Ama takım değil, onu biliyorum. Takımı ben yaptım. Neyse, o pantolon çok güzel bir pantolon ama sonbahar, kış. Oh, Zeus gaza geldi yemin ediyorum. Ya sonbahar kışta güzel. İlkbaharda nispeten yağmur falan çok yağdığı için iyi. Ama yaz dedin mi içliği çıkarsan da durmayacaksın. Yani gittiğin sürece çok çok büyük sıkıntı yok. Yine sıkıntı var da çok büyük yok. Ama durduğun anda yani böyle yedi sülalenin halini hatırını sorar. Öyle bir pantolon. Ya hepsi öyle. Sadece o değil. Onu kötülemek için söylemiyorum. Müthiş bir pantolon. Ama hani işte bu tek 90 kot pantolonu nispeten iyi ya. Dizlik var, yan koruma var işte şu basen korumaları var. Kevlar. Bir de normalde Kevlar işte şu diz altından bir karış altına kadar. Ama benim boyum kısa olduğu için, daha doğrusu bacak boyum kısa olduğu için ben bunun paçalarını böyle bir karış falan kestirdim.
Dolayısıyla işte bendeki kevlar şuraya kadar falan oldu. Buradan aşağısı da bot zaten. Öyle güzel tam kevlar bir pantolon haline geldi. İyi oldu, memnunum kendisinden. En azından durduğunda ya da motordan indiğinde falan yamulmuyorsun. Keyifli. Bu arada buradaki çıkışların hepsi 2 kilometre arayla galiba ya. Hepsinde 2000 metre yazıyor. Yoksa hepsini 2 kilometre önceden mi haber veriyor? Başıma güneş mi geçti yoksa? İnekler görüyorum. İnekler. İnekler bana dön diyor. Bariyere dönüyorum. Yok, saçmalamayacağım. Neyse ben biraz hızlanayım. Fırsattan istifade. Bu aralar sakin görünüyor. Ne kalmış gideceğim ya. Oh be, 6. vites. 6. vites gibisi var mı? Komodini. Kilometre yazmıyor. Maroina 2. Maroina neresi? Marion. Oo baby. 700 metre sonra Mariona. Kim bilir bir kilometre sonra ne çıkar? Yavaşlıyorum. Çünkü dayı yavaşlıyor. Ben de tırsıyorum şimdi. Bu yavaşlıyorsa vardır bir dalga dümen. Neyse şu dayıya yol vereyim. Aa, antik zone. Burada her yer antik zone baba. Yani gelene kadar 5 tane 6 tane falan tabela gördüm. Hepsinde antik zone yazıyordu. Boşuna demiyorlar tarihin beşiği diye. Anadolu'ya mı diyorlardı onu? Hadi ya. Burada sanıyorum yani yabancıların ve bizim çalmadığımız kalmadı herhalde. Yani bir 3-5 tane taş kaldı sanıyorum artık çalınmayan yani. Yarısını onlar çaldı, yarısını biz çaldık. Çok da bir şey kalmadı. 130 yaşasın. Beni sevdim yol tabelası. Aa, bunlar düzlüklerde 130, virajlı yollarda 90 diyor. Anladım. Çözdüm şimdi prensibinizi. Ama işte bu zevkli değil ki o zaman. Tam tersi olmalıydı. Ben biraz etrafı seyredeyim. Görüşürüz yine.